Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar paralı evlere gireceğiz. Gördüğünüz gibi paralı evlere gireceğimiz evlerde arkadaşlar burada yirmi bir numara. Gerçekten bu paralı bir ev. Ee, ve burada da yirmi üç numara var. Bu iki eve gireceğiz arkadaşlar bugün. Şimdi yanımda bir sürü kişi var aslında ama sadece bu masada oturanlarla çekeceğiz. Yani bu videoda Havva, Ecrin ve Kardelen olacak. Şöyle hemen ışınlanalım arkadaşlar. Ee, ilk olarak yirmi üç numaraya gireceğiz. Şöyle ben kendime hemen bebek yapıyorum. Ee, buradan arkadaşlar çuval alacağız ama şimdi bunları beni takip etmelerini söyleyeceğim. Beni takip edin diye yazdım. <laughs> Hemen bunlar daldı arkadaşlar eve. Ben ama oradan Allah geliyor. Bu arada o kişi de takipçim. O yüzden korkmaya gerek yok. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ee, banlarsa kötü olur gerçekten. Şöyle alalım. Kardelen korktu. <laughs> Kardelen korktu ve kaçtı arkadaşlar. Banlanacağını düşündü. Ha, Kardelen burada. Ee, şöyle alalım hepsini sıra sıra. Aa, bug'a girdi bu. Havva bu galiba ama alamıyorum. Aldım. Tamamdır. Şimdi bunları da alalım. Alamıyorum. Heh, gel. Seni de alıyorum. <laughs> Bunları almakla iki saat uğraşmak acayip bir şey. Gel sen de. Şimdi arkadaşlar ilk olarak e, bu evin kasasını patlatacağız. Bunlar patlatmadıysa. Aha patla. Allah arkadaşlar. Allah Allah arkadaşlar. Kaçın yazacağım. E, gözükmedi evde. Orada kıyafet değişimi yapıyor arkadaşlar. Geliyor, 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 <laughs> geliyor. Arkadaşlar geliyor, geliyor, geliyor. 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 <laughs> Geldi ya. Geldi. Hayır, onu banlama. Banlama lütfen. Banlama please. Banlama lütfen dedim. İnşallah banlamaz. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bu evler başka nerelerden rahat bir şekilde banlamayacağım dedi galiba.
Şimdi ilk olarak arkadaşlar bu eve başka nasıl girebilir? Aha. Patlatmaya gelmiş, ben yapacağım. Hayır ben. Ben yapacağım. Ben. Ben aldım. <laughs> Ben aldım. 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 <laughs> Şöyle bir de dans edelim arkadaşlar şuradan. Ben aldım. Ben aldım. Şöyle grafikleri de yükseltelim. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Dırırırım rırırım rırım. <laughs> Arkadaşlar boş ver diyor. Ben aldım. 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 <laughs> Takıldım arkadaşlar, bug'a girdim. Bug'a girdim. Evet. <laughs> Şimdi diğer eve geçeceğiz. Ee, sırada diğer ev var. Gelin. Şimdi bu evden çıkacağız ilk önce. Evden çıktık. Ee, şimdi No yirmi bir'di diye hatırlıyorum. Şöyle girelim. Buraya bahçeden gireceğiz. Allah arkadaşlar, sahibi evde. Girdim. Tamam. Şimdi buradan aa, aa kapı açıkmış. Baga girdim. Evet çıktık. Şimdi hemen bastım. Arkadaşlar sahip kapıda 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 kapıda. <laughs> Sıra sıra giriyorlar arkadaşlar. Sürü gibi geldik girdik eve. Gördüğünüz gibi. Herkes şu an evde. Arkadaşlar banlayacak. Banlayacak. Şimdi ben hemen bunun kasasını patlatmak istiyorum. Bununkini kasasını patlatalım. O bana yeter arkadaşlar. O zaman benim içim rahatlar işte. Oh para bizde. Ee, şey Türk müsünüz? Türk'üm. Video çekiyorum. Şöyle şanslıyız diye yazalım. Anne diye bağırıyor bu. <laughs> Oha diyor.
<laughs> Al paranı verelim sana. Heh. Para. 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 <laughs> Karlı çıktık yine. <laughs> Abla video muydu diyor. Evet. Burada bunlar bilmiyormuş. Aa, bu kim? Biri geliyor. Sansür time. Al. Ay, aşağı düştük. Hemen gidelim arkadaşlar. O da selam YouTube diyor. Selam YouTube, selam YouTube, selam YouTube diyor. Geldim. Geldim. Ee, iyi çekimler diyor. Gidiyor galiba. Şimdi nerede bunlar? Videoya ne demek istersin? Ama sansür istemiyorum. Demek istediğim bir şey var mı diyorum. Tövbe bu kim? Kocaman boyu var. Bu kim? Aklım çıktı. Demek istediği bir şey yokmuş. Atacaksın mı diyor. Atacağım. Bu arada artık arkadaşlar kanalı ilk açtığım zamanlardaki gibi sürekli video çekeceğim sizler için. Ee, bu videoyu videosuz kalmayın diye çektim. Ve aklıma böyle bir fikir gelmişti. Adı ne diyor kanalın? Daha az önce söyledim. Şöyle yazalım. Şans yıldızı. Ş Y T A'm sonsuz. Evet, Ş Y T A'm sonsuz arkadaşlar. Şimdi bu yüzde yüz videoyu izler. Videoyu izlersen yorumları yazabilirsin. Evet, bakarım diyor. Teşekkür ederim. Şimdi e, arkadaşlar ne yapalım? Gidip bankayı soyalım. Bankaya gidelim. Abone olun diyor arkadaşlar. Abone olun o yüzden. Like atın diyor, like atın. Gelin arkadaşlar, banka var sırada. Bankaya go. Yani bankaya gidelim. Biliyorum çok <laughs> boş yaptım bu videoda. İçeride birkaç kişi kaldı. Alo, görmüyor musunuz?
Gelme tamam, gelme gelme. <laughs> Şimdi ben araba mı alsam acaba? Neyse. Herkes böyle geldi artık. Bankaya gidelim.
Herkes hoverboardla geziyor. Ben de hoverboard istiyorum. <laughs> Ben de hoverboard istiyorum. Hoverboard istiyorum. Hoverboard. Hoverboard. Hoverboard.
Evet şimdi arkadaşlar geldik. Buradan gireceğim. Hiç kartlarla martlarla uğraşamam açıkçası. Şöyle hemen arkadaşlar önden önden gidelim. Biz patlatalım, biz alalım arkadaşlar. Parayı ben almak istiyorum. Biz hemen patlatalım, alalım. Aa. Dırırım oldum arkadaşlar. Tam bir dırırım oldum. O zaman bunun içinde kalacağız. İçinde kalacağız. Evet, bunun içinde bekleyeceğiz arkadaşlar. İyi ki bir bankaya soyalım diye şey yaptım. O zaman kapanınca geleceğim. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla oyundan çıktım. Ee, çıktım yani bildiğiniz oyunu kapattım arkadaşlar. <laughs> Ben de böyleyim işte. Ee, o zaman şimdi arkadaşlar bence bitsin burada. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Discord sunucusuna gelmeyi de unutmayın. Her şeyi yapın arkadaşlar. Bir şey yapmayı unutursanız, bunlardan birini unutursanız sizinle Roblox oynamam. Ama eğer bunları yaparsanız sizinle Roblox oynarım arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. O zaman hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.